Sevgili hemşerilerim, geçmiş Ramazan bayramınızı tekrardan tebrik eder, birlikte nice bayramlara ulaşmamızı Yüce Allah'tan niyaz ederim. Bizler bayramımızı ailemizle kutlarken Kırşehir Belediyesi otuz Aralık iki bin on dokuz tarihinde usule aykırı işten çıkarttığı personellerin yirmi dört Şubat iki bin yirmi bir tarihinde mahkeme kararıyla işlerine dönmesine rağmen mahkeme kararını hiçe sayarak işten tekrar çıkarmış ve ailelerinin bayramlarını zehir etmiştir. Seçim öncesi ise kimseyi işinden aşından etmeyeceğiz diyerek seçim çalışması yapan C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu ve Kırşehir Belediye Başkanı Ekicioğlu her fırsatta liyakatten ve adaletten bahsederken ilk icraat olarak C H P İlçe Başkanı Doğan Yıldızhan'ın oğlunu işe almıştır. Kırşehir'i ortak akıl ile yöneteceğini iddia eden Ekicioğlu, liyakattan ne anladığını C H P ilçe başkanının oğlunu işe almakla göstermiş oldu. Sayın Belediye Başkanı'nın göreve başladığı günden beri belediyeye atadığı liyakatsiz siyasi müdürlerine dahi hükmedemediğine kendi partili belediye işçisinin zehir zemberek basın açıklaması yapıp istifa etmesine de tüm Kırşehir halkı şahit olmuştur. Kırşehir Belediye Başkanı Selahattin Ekicioğlu'na buradan sesleniyorum. Garibanın ekmeğiyle oynamayın. Taahhütleriniz ile yaptıklarınız birbirini tutmuyor. Seçim meydanlarında kimseyi işinden aşından etmeyeceğiz diye söz verdiniz.
Aldığımız belediyelerde de hiç kimse işinden aşından olmayacak. Kırşehir Belediyesi'ni kazandığımızda belediye çalışanlarına hem asgari ücreti hem de çalışma garantisini buradan taahhüt ediyoruz.
Hiçbir işçinin işine son vermeyeceğiz. Ben bütün işçilere namus sözü veriyorum ve garanti veriyorum.
Mahkeme kararına rağmen hayırlı mübarek bayram öncesi işlerine dönen personelleri işten çıkarmak hangi sosyal belediyeciliğe sığmaktadır? Her fırsatta adalet, hak, hukuk ve insan haklarından bahsedenler göreve geldiklerinde mahkeme kararlarını dahi tanımaz oldular. Belediyeyi devraldıktan sonra bu memlekete bırakın bir çivi çakmayı, mevcut hizmetleri dahi koruyamayan C H P belediyeciliğinin bizim açıklamaya lüzum görmediğimiz işleri proje olarak sunmaları da gösteriyor ki C H P ne projeden anlıyor ne de belediyeyi yönetmeyi beceriyor. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın sizleri gayet güzel özetlediği gibi biz yaparız, siz hayal bile edemezsiniz. Bizim icraatlarımızın ulaştığı yere sizin hayalleriniz dahi ulaşamaz. Kıymetli hemşerilerim, hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.